Ne yapıyorsun?
Baba.
Haydi bakalım. Çevremizi temiz tutalım. Balık tutmaya geldiğimiz yerleri önce temizleyelim gerekirse. Sonra balık tutmaya başlayalım. Bak böyle karton tarzı şeyler. Doğaya zarar verecek şeyleri. Gel. İçiyor olabilirler bunları. Tüketiyor olabilirler. Zararlı şeyler de olsa.
Aha.
Ama çöpe atmak en güzeli. Kırmamak daha da güzel. Ha. Terlik belki bu birine lazım olur. Bir kenarda dursun. Gel bu cam kırıklarını toplayalım. Dur ben tutayım. Gel. Gel bırak sen bırak. Bence çok yanlış bir davranış bu Alparslan. Bir kenara koyması daha iyi olurdu. Bak sen burada ne yapıyorsun? Terlikle geziyorsun değil mi?
Evet.
Ayağını kesebilir bu camlar.
Buraya batabilir. Şurada da var.
Eğer bu videoyu izliyorsa bunu kıran arkadaş bizi duysun, bir daha atmasın mümkünse. Hadi gel diğer tarafa gidelim. Bu bizim malzemelerimiz, yemlerimiz. Şurada da var. Aha.
Aha. Bak.
Evet.
Baba. Ne yapayım?
Sar onu da. Aferin. Poşetinin kapağını kapatmana gerek yok.
Camları da topladım şuradaki.
Tamam. Çok kırılanlara müdahale etmeyelim.
Tamam.
Elimizi kesmesin. Bak bunları bir kenara biriktirelim. En son çıkarken götürürüz. Veya bir kenara koyarız. Çok olursa. Dur şuradan yeni poşet açayım.
Balıklar da vardı şurada.
Bırak onlar kalsın, gel. Gel bunu ne yapalım biliyor musun? Bağlayıp şuraya koyalım Alparslan kenara. En azından bir kenarda dursun bunlar. Biri gelip yine toplayabilir.
Vay.
Görevliler.
Vay.
Ateş yakmışlar.
Hayır, şu tasa bak.
Gel. Aç bakalım. Bak burada bir sürü var. Elinle onları al bence.
Baba.
Aferin. Aferin sana. Haydi gel. Yukarıda var mı?
Var.
Hadi al gel onları da.
Koy. Elle topla istersen. Alparslan şu suntayı ver, yemlerimizi kesip koyarız üstüne. Heh, güzel olur bunlar.
Baba.
Koy. Alparslan nereden öğrendin bunu? Ben sanki bir belediyede görmüştüm. Sopanın içine geçiriyorlar Alparslan, çöpleri topluyorlardı.
Sen,
Koy. Biz en azından Alparslan kendi bulunduğumuz bölgeyi temiz tutalım değil mi?
sen orayı topla ben.
Tamam. Evet. Deniz bu kadar güzel nimetler bize vermişken bu kadar kirli bırakamayız. Herkesten bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Aferin, at bakalım oğlum. At. Aferin. Arkada çok var. İstiyorsan oraya bakalım bir kere. Dikkat et kırık olanlara.
Tamam.
Dur, çok dokunma, bırak. Ona dokunma artık. Tamam. Kırık Alparslan. Dikkat et. Çünkü elimizdeki plastik kesebilir. Gel. Tamam gel. Burayı ne yapsak bitiremeyiz Alparslan böyle poşetlerle.
Bitiririz.
Çuval lazım buraya. Diğer sefere çuval mı getirsek?
Sonra.
Gel, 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 gel. Gel biraz ileri tarafa gidelim.
Baba.
Koy. Şimdi bak bunu da kenara koyalım Alparslan. Alpi. Alparslan. Giderken yukarı çıkaracak şekilde kalsın. Maalesef çok kötü cam kırıkları var. Dur, dur.
Yukarıda da var.
Çıkma oraya, çıkma oraya, çıkma oraya. Çıkma oraya oğlum.
Ben sana vereceğim.
Alparslan çantadan poşet getirir misin? Gel, gel. Gel. Çantadan poşet getir gel hadi.
Baba.
Tamam gel. Gelir misin ben? Çantadan poşet getir gel hadi.
Kolay gelsin, rast gelsin. Abi size şu eldivenlerden vereyim. Giderken etrafınızdakileri, poşetiniz illaki vardır. Maksat bulunduğumuz yere en azından temiz tutalım. Alparslan poşet getirir misin oradan? Arka tarafta. Çantanın arkasında. Getir birkaç tane getir. Öğrendin ha. Tam sana göre. Poşet unutuyorsun bak. Alparslan.
Aa, benim eskiden yaptığım yer.
Kalmış bak. Demek ki rüzgar çıkmamış. Alparslan bunları da alalım. Hadi gel. Bak burada Alparslan bu tarafı.
Hayır.
Hadi. Koy. Rastgele abim.
Eyvallah sen.
Abi sana şöyle eldiven versem en azından poşetinize buradaki etraftakileri şey yapın ya.
Çevremizi hallederiz ustam ya. Eyvallah. Yiyelim. Gel mi var?
Gel Alparslan. Bak burada var, gel. Var mı bir şey aldınız mı? Bir şey aldınız mı abi? Bir şey aldın mı?
Yok Aras bir tane gümüş geldi o başka bir yok.
He, gümüş çıkıyor aynı. Hadi koy babam. Rastgele. Bak Alparslan gel gel, yukarı çıkma o kadar.
Baba poşeti aç.
Hadi gel o abilerin oraya kadar gidelim mi? He? Ben aşağıdan gidiyorum Alparslan. Bak böyle büyük plastik bir şey görünce ne yap biliyor musun? Arkaya at. Denize gitmesin en azından. Tamam mı? Ulan kırılmasın taş ya babam. Dikkatli. Sen yukarıdan devam et, ben buradan.
Baba gel. Kürekler var. Dur da.
Bak burada bir sürü var. Ben buradan devam edeyim, sen oradan.
Dur.
O ne?
Şunu atayım da.
Taş mı? Bak o delinmiş taş.
Şöyle değil. Balık, balıklar içine yuva yapalım.
<laughs> O kadar küçük balık. Bak mesela bunlar denize gitmesin. En azından arkaya atalım. Çünkü hepsini toplayamayız. Bak bunları mesela alabiliriz. Bak plastik. Bunlar denize gitmesin. Plastik ürünler denizi çabuk erimez.
Evet.
Yıllar sürer Alparslan. Yukarı çık sen. Yukarıdan devam et. Güle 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 güle. Anne balık tuttu herhalde. Aynen kovaya koyuyor. Hadi gel.
Oh.
Bak orada gel gel buradakileri al. Alparslan.
Baba fış fış.
Koy haydi. Bak gördün mü? Allah bilir ne zaman atmışlar bunu. Bak şimdi bunu buraya koyacağız.
Ay.
Alparslan. Kalsın. Bunu buraya koyacağız. Giderken alacağız, tamam?
Tamam.
Oraya kadar, beyaz kayaya kadar gideceğiz. Haydi.
Oh.
Al bak plastikleri al. Elinle al. Getir.
Aa bak bu birisinin olabilir.
O
Baba. Baba dur. Şurada bayağı bir var.
kartonları da al. Bak oradakini de al. Kolay gelsin rastgele abim. Abi ben de balıkçıyım. Eğer uygun olursa poşetiniz var mı yanınızda? Ya giderken etrafınızda olanları kendi çöpünüze atarsanız eldivenden.
Baba.
Sağ olun. At bakalım. Arkadakileri topla.
Bu kadar bilinçli olsa.
Abi çocuğum örnek olmazsan başka kimse yapmayacak bu işi. Haydi. Biz en azından etrafımızı toparlayacağız. Başına dikkat. Elinle, elinle, elinle. Koy. Gel. Koy içine. Gel o tarafa kadar, uca kadar gidelim. Şunları da elden al.
Salyangozun burada ne işi var?
Hani? Kabuk o. Bak. Midye. Bak arkadakileri al. Koy içine. Koy koy koy. <laughs> Sıkıştırmalı oluyor Alparslan. Al o moru da al Alparslan, moru da al.
Baba. Baba.
Niye attın? Getir. Getir. Alparslan yukarı çıkmana gerek yok. Gel bak burada bir sürü var, gel. Babacım hepsini bak. Beni dinle. Onu da getir. Çürümüş artık, gördün mü?
Dur orada bir tane daha da var.
Dur şöyle yapalım. Açıp bastıralım. Heh. Koy. Koy. Dur. Bunu da açalım. Niye biliyor musun? Bak. Ezelim ki poşetimize sığsın. Bak burada havlu var. Gel. Bunu bırakıyoruz buraya. Beni dinle. Kamyon getirsen burayı öyle temizleyemezsin. Biz en azından suya gidecekleri engelleyeceğiz. Tamam mı? Hadi. Sınırımız şu taş. Suya gitmesini engellemek. Oradakini biz bitiremeyiz ki. İnsan gücüyle kolay değil. Çok insan gelmesi lazım. Bizi duysunlar gelsinler, değil mi?
Evet.
Bir gün arkadaşlarınla da geliriz. Hepsine veririz birer poşet. Ya Allah. Bak buraya bıraktığımız poşet. Varsa tut elinde, geliyorum. Aferin, gel. Gel koy, elinde olmasın. Dur.
Evet, gördüğünüz gibi bu sefer kameranın karşısında balık yok. Benle Alparslan var ve gördüğünüz gibi doğamızı kirlettiğimiz çöplerimiz var. Normalde balık tutmaya geldik. Alparslan'la plan yapmıştık değil mi Alparslan?
Evet.
Ama balık tutmadan önce dedik ki yanımıza eldivenlerimizi alalım. E, poşetlerimizi aldık.
Poşetlerimizi.
Masamızı kurduk. Yaklaşık bir buçuk saattir oyalanıyoruz. Alparslan bekle bak. Annemiz burada balık tutuyor. Annemizi dedik balık baksın. Bak, onu da ihmal etmiyoruz. Balık var mı yok mu diye yokluyor.
beş altı tane tuttu.
Evet. Küçük sudaklardan tutmuş karış kadar. Biz de Alparslan'la sahil boyunca yaklaşık iki yüz metrelik bir alandayız. Ee, bu kırık parçaların veya plastik atıkların denize gitmemesini sağladık. Arkamızı göstersek gerçekten çok kötü bir e, atık var. Cam şişe var, e, plastik var, bir sürü atık var.
Plastik. Şu an.
Onlar şu an denize gitmesi pek olağan bir durum değil ama en azından suya gidecek olanları biz kendimiz Alparslan'la topladık. Eldivenlerimizi giydik. Hatta kenarda e, balık tutan arkadaşlar vardı. Bayağı bir on kişiye yakın.
Onlara da ver.
Onlara da eldiven verdik. Yanlarında poşet vardı. En azından bulundukları bölgeyi temizlerlerse, yani her yeri temizlemeleri zaten mümkün değil. Buralara iş makinesi girmesi lazım. Yani insan yığını gelmesi lazım. iki yüz metrelik bir mesafedeki alandan bahsediyorum. En azından kendi bulunduğumuz, balık tutacağımız alanı, kendi eşyalarımızı çöplere koyalım.
En az yüz on, yüz yirmi tane.
Başkaları da atmış olabilir. Yanımızda bir poşetimiz olsun. Biz şu an Alparslan'dan beş altı poşet topladık. Yani yukarılara çıksak çuvallar dolardı. Bunları da uygun bir yere çöpe götürüp atacağız. Götüremezsek de en azından bir kenarda durabilir burada. Yani denize gitmesini engelledik. Deniz bize bu kadar güzel nimetler vermişken doğamızı kirletmemeliyiz, değil mi Alparslan?
Evet.
Biz
Alparslan neler yaptınız sen anlat.
minik ellerle bu işi başaracağız, değil mi babacığım?
Evet.
Sen bir şey söylemek ister misin herkese?
Yani doğamızı temiz tutmalıyız.
Tabii ki de. Çünkü geleceğimiz olan çocuklarımız var. Onlara en başta örnek olmalıyız. Alparslan da burada oyun da oynuyor. Cam kırıkları var. Ne kadar cam kırığı topladın Alparslan?
En az e, yüz on, yüz yirmi.
Hep böyle küçük küçük parçalar. Alparslan gitti onları sürekli topladı. Çünkü Alparslan şu an biraz hava güzel olduğu için çorabını soydu. Terliğinden geldi. Ayağına cam batabilir. Yani çocuk da bunu düşünüyor. Ben de diğer şişeleri topladım.
Şu an görevimizi yaptığımızı düşünüyoruz. Kıyılarımıza gelip balık tutan veya gezmeye gelen herkesten yani bu e, hassasiyete dikkat etmesini rica ediyoruz. Geldiğinizde yanınızda bir eldiven olsun. Başkası atmış olabilir. Yani temiz gördüğünde insanlar mutlaka oraya dikkat edecektir. Kirli gördüğü için ben atsam ne olacak ki diyorlar. Bizler de geçmişte bu hataları yaptık. Şu an çocuklarımıza en azından örnek olup onlara güzel bir e, doğa bırakmak için bunu yapabiliriz. Herkese rast gelsin Alparslan. Oh, güzel diyorlar. Bu deniz kirletilir mi?
Hayır.
Tabii balıklarımızı da gösterelim. Göster bakalım balıkları Alparslan. Vay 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 vay. Annemize bak, bizden gizli neler tutmuş biz çöp toplarken.
Altı tane tutmuş.
Evet, çok güzel sudaklar.
Bak bak vuruyor Alparslan bak.
Bak bak vuruyormuş annem. Şimdi sıra kimde balık tutma sırası?
İkimiz de.
Hadi bakalım. Ve Alparslan kendine bir tane temizleme aracı icat etti hemen. Bunlarla topladı.
Çevlik oltacısı, somun ekmeği ve kargısı, hep gergindir o misinası, kıyıdan balık avının hastası.